Evet, Ralli Motor Sinan Usta'nın yaptığı üç tekerlekli motosiklet. Engelli motoru oluyor değil mi Sinan Usta bu?
Evet.
Yani e, çok amaçlı da kullanabilirsin bunu. Mesela arkada yük mük taşımaya.
Arkayı, arkayı çeksen.
Evet.
Bu amaçlı
Hmm.
Arka sinyalleri
Çok. Evet. Sinyaller de çok güzel olmuş ya.
yok var.
Oo. Amasor sistemi. Şu ön sistemine bak hele ya. Şu motor sisteme bak hele. Üç tekerlekli motosiklet.
Şimdi şurada aktarma bölümümüz var.
Evet.
Şimdi engelli arkadaşımız sağ ayağı olmadığından sol ayağı kullanacak.
Evet, evet, fren sistemi.
Fren sistemini sola yaptık. Buraya aktarma bölümü yaptık. Araya.
Evet.
Zincir oradan buraya aktarma olarak geliyor.
Ha.
Buraya, evet, şuraya ayak zincire gelmesin diye şey yaptık.
Aktarmalı. Evet. Koruma.
Koruma sistemi yaptık.
Evet.
Bu şekilde bindiğimiz zaman hem bu şekilde vites kolunu kullanacağız, hem burada freni kullanacağız.
Evet. Ha, engelli, engelli arkadaşa göre tasarlandı.
Engel, evet, engelli arkadaşa göre yaptık bunu.
Evet.
Şimdi bir tur atalım.
Evet.
Bir bakalım durumu nasıl.
Ralli Motor Sinan Usta. Evet Sinan Usta. Tamam. Oo. Gelin bir dakika usta.
O motor ayağa çıkan ilk engelli aracı olacak.
Hani jet gibi gitti lan. Süratli de gidiyor ya Sinan Usta.
Aa.
Şey, yer teker tutumu nasıl? <laughs> Aha bak o. Tekeri yaktın Sinan Usta. Asfalt ağladı be. <laughs> Vallahi on numara olmuş usta, eline sağlık. Vallahi. Vallahi orijinal fabrikanın çıkaracağı motor bile bu kadar olmazdı ha. Yedi tane mühendisin çalıştığı nerede? Sinan Usta'nın tek gibi çalıştığı nerede?